Müdürüm, Sayın Ticaret Odası Başkanım, çok değerli oda başkanları, belediye başkan adayları, Marangozlar ve Kuaförler Odası'nın çok değerli üyeleri, çok değerli misafirler, sayın basın mensupları. Hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla selamlıyorum. Değerli üyelerimiz, olağan genel kurul toplantımızın 5362 sayılı yazılı yasa gereği yapılmakta olup 2010 yılında yapılan genel kurulda sizlerden almış olduğumuz destek ile göreve geldik ve üzerine düşen görevleri elimizden geldiği kadar yapmaya çalıştık. Siz değerli üyelerimize kanun, tüzük ve yönetmelik çerçevesinde gerekli hizmetleri vermeye özen gösterdik. Üyelerimizin resmi işlerde kullanma, oda kayıt belgeleri, fatura, fiş gibi evraklar konusunda odamız üzerine düşen görevleri layıkıyla yerine getirmeye çalışmıştır. Bu konuda hiçbir üyemiz yasalar çerçevesinde mağdur edilmemesine özen gösterilmiştir. Değerli arkadaşlarım, çok sınırlı imkanlarımız olmasına rağmen odamıza kayıtlı üyelerimizin bütün işlerini odamız zorluk çekmemesi ve işlerinde düzenli bir şekilde takip edilmesi için odamız 2005 yılından bu yana bir genel sekreter aracılığıyla sürekli açık tutmaya çalıştık. Üyelerimize gelişen teknolojiyi haberdar etmeleri olmaları için iş yerleri modernize edebilmeleri ve diğer illerde bulunan meslektaşlarıyla rekabet etmek, dışarıya açılabilmek amacıyla geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi bu yılda Konya, Kayseri, İstanbul makine tesisat ve ekipman fuarlarına götürerek son teknoloji ürünleri görerek iş yerlerinin makine parkını yenileme konusunda gerekli bilgilerini almalarını sağlamak açısından sanayideki esnaflarımızı tek tek iş yerlerini ziyaret ederek katılımlar sağlamıştır. Niğde Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği'nin düzenlemiş olduğu Aile Kültür Haftası etkinliklerinde odamız adına hazırlamış olduğumuz teşhir arabalarıyla ilçemizde bulunan odalarımız üyesi esnaf ve sanatkarlarımızı en iyi şekilde temsil etmiştir. Üst kurulumuzun aldığı belge gereği siz üyelerimize duyurulması gereken ve üyelerimizi kanunlar karşısında zor durumda kalmamaları için son çıkan kanun ve uygulamaları hakkında gerekli yerel basın gerekse bizzat üyelerimize ulaşarak her konuda bilgilendirdik. Kaymakamlık, Milli Eğitim ve odamızın işbirliğiyle her okula bir erkek bir bayan kuaför olmak kaydıyla etkinlikler düzenledik. Bu etkinliklerde bize destek veren bayan ve bay kuaförlerimizi plaketlerle onurlandırdık. Plaketlerimiz Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Milli Eğitim Müdürüm tarafından verilmiştir. Bundan sonraki yıllarda da bu etkinliklerimizi devam ettirmeye çalışacağız. Ankara'da düzenlenen Niğde günlerinde geçen yıl olduğu gibi bu yılda tükenmeye yüz tutmuş meslek dallarından keçeci, yorgancı, çancı, bıçakçı, saraç ve çölmekçi esnafını götürerek hem odamızı hem de ilçemizi en iyi şekilde temsil ettik.
Muhterem Divan, değerli üyeler, çalışmalarımız sırasında bizlere yardımını esirgemeyen Sayın Kaymakamıma, Sayın Belediye Başkanıma, Sayın Vergi Dairesi Müdürüme, Niğde Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanımıza bizlere göstermiş olduğu destek ve alakadan dolayı teşekkür eder, sizler adına saygılar sunarım. Sayın Divan, muhterem üyeler, sizlere geçtiğimiz yıllar içerisinde yönetim kurulu olarak yapmış olduğumuz faaliyetleri kısaca anlatmaya çalıştık. Bu vesileyle işlerinde bol kazanç ve başarılar dileğiyle yapılmakta olan genel kurulumuz sizler ve tüm esnaf ve sanatkarlar camiasına hayırlı ve uğurlu olmasını diler. Faaliyet raporumuzu yönetim kurulu adına genel kurula arz ederiz.